Bursa Nilüfer Başköy'de çiftçilik yapmaktayım. Ayçiçeği buğday tarımı yapıyoruz. Ayçiçeklerinden özellikle Pioneer L P yüz otuz çeşidini ekiyoruz.
Bursa'nın Nilüfer ilçesinin Badırga mahallesinde bulunmaktayım. altmış dört L P yüz otuz çeşidini üç yıldır kullanmaktayım. Daha önceleri de Pioneer firmasından çalıştım.
Kırklareli'ne bağlı Lüleburgaz Karaağaç köyünde ikamet ediyorum. Pioneer'ın çeşitlerini son yıllarda ekiyoruz. Bu sene yüz kırk bir çeşidi yeni çıktı. Onu da bu sene bir iki yüz dönüm ektim.
Şu anda en yüksek yağ oranını, verimi bu ayçiçeğinde yakaladım. Kurakta ve güneşte yüksek verimler, çok dayanıklı. Her iklim şartına uyuyor. Verimleri çok güzel. Kazancı çok güzel yağ oranı yüksek olduğu için.
Bu çeşidin yağ oranı ve verimi yüksek. Yağ oranının yüksek olması kazancımızı da arttırıyor.
Diğer çeşitler gibi yüz kırk birden de çok memnunuz. Verimi ve yağları, biraz yağları çok güzel. Pioneer çeşitlerinden memnunum. Bundan sonra da Pioneer ekmeye devam edeceğim.
En iyisi bu. Pioneer yapana kadar en iyisi bu.